Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Emin'in çöp arabasını göstereceğiz. Bakın arkadaşlar. Evet, Emin'in çöp kamyonuna bakalım. Bakın arkadaşlar.
Bak bak. Bu kovası da var.
Bakalım kovasına da.
Bak o kova.
Buraya çöpleri mi koyuyoruz?
Hı.
İçine bakalım. Aa,
Yusuf siyah değil mi?
Evet, içi çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Adamlar da iç kısımda oturur.
Evet, insanlar iç kısımda oturur. Bakın, burada da geri dönüşüm işareti var. Şimdi çöp kamyonuna hadi çöp dolduralım. Bakın, burada bir sürü çöp var.
Çöpleri dolduralım.
Şimdi Emin arkadaşlar çöpleri dolduruyor.
Kovaya koyuyorum ben çöpleri.
Çöpleri çöp kutusuna koyuyor.
Ve bütün kutu.
Ben de yardım edeyim mi?
Nasıl dayı?
Bak Emin, çok doldu. Hadi bunu dökelim, sonra bir daha dolduralım. Dök bakalım. Bakın arkadaşlar, çöpler içinde kaldı.
Şimdi bir daha dolduralım.
Şimdi bir daha dolduralım. Bakın arkadaşlar çöp kamyonumuza. Kocaman.
Hı, kocaman.
Şimdi Emin çöp kutusuna çöpleri dolduracak. Sonra bu çöp kutusuyla çöp kamyonun içine girecek. Bakın, çöplerimiz bitti mi? Aa, içine döktü Emin. Bakın, hepsi içinde.
Şimdi bütün de gidelim.
Bakın arkadaşlar, kocaman. Emin, bu çöp kamyonu senden büyük mü?
Ben büyüğüm.
Sen daha büyüksün değil mi?
Hadi önce alıp geleyim. Şimdi bunlar.
Aa, bunlar da çok güzel. Hadi onları sürelim.
Ben onu süreceğim.
Sen bu kocaman kamyonu mu sürmek istiyorsun?
Ben küçüklerini sürüyorum.
Tamam, ben de küçükleri süreyim. Hadi sürelim. Bak. Aa, çarpıştılar.
Beni vuruyorlar.
Aa, kavga etmesinler ama.
Ama bana vuruyorlar.
Bak, bir tane çöp düşmüş oraya. Hadi onu da koyalım. Onu da koy. Emin, nasıl koydun göster.
Ben o çöple koydum.
Bakın içine koymuş. Şimdi onu atacak. Emin, ben senin çöp kamyonunu çok beğendim. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.